Herkese merhaba. Hayatınızda bir kısır döngüde olduğunuzu mu hissediyorsunuz? Ya da hep aynı şeyleri yaşadığınızı, aynı tarzdaki insanları kendinize çektiğinizi ve bundan dolayı sıkıntı içinde olduğunuzu düşünüyorsanız öncelikle yapmanız gereken şey bir astroloji haritanıza baktırmak, doğum haritanıza baktırmak. Çünkü doğum haritanız size neyi neden yaşadığınızı anlatan en açık bir çizelgedir. Burada sizin hayatınızda hangi alanlarda neyi neden yaşadığınızı gösterir. Ve iyi bir astrolog bunun çözüm yollarını ve neyi yaparsanız ya da neyi yapmazsanız bunların üstesinden gelebilme durumunu size anlatacaktır. İkinci aşama ise, ikinci bir bunlardan kurtulmanın yolu ise düşünce kalıbınızı değiştirmektir. Einstein der ki işte hep aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar elde edemezsiniz. Evet, şimdi düşünce kalıbı hayatımız şöyle geçiyor. 4D kuralı var. 4D kuralı nedir? Önce düşünce gelir. Düşüncenin arkasından duygu gelir. Duygunun arkasından davranış gelir. Davranışın arkasından da durum yani olay gerçekleşir. O olayın gerçekleşmemesi için öncelikle düşünce kalıbının değiştirilmesi gerekiyor. Tabii ki bu kolay değil ama yapılamayacak bir şey de değil. Düşünceniz değiştiğinde ondan sonra da duygularınız değişecek. Duygularınız değiştiğinde davranışlarınız değişecek. Davranışlarınız değiştiğinde ise bu sefer durum yani olaylar farklılaşacaktır. Üçüncü bir çözüm yolu ise bu sefer de pozitif düşünce kalıbında olmalısınız. Peki pozitif düşünce kalıbı nedir diye sorarsanız bu 3-4 aşamalı bir süreçtir. Öncelikle pozitif düşünce kalıbında var olan sorunu kabul edeceksiniz. Hayatınızda her ne oluyorsa, o kısır döngünün içerisinde ya da o kişiler arasında ne geçiyorsa öncelikle onu kabul edeceksiniz. Kabul ettikten sonra bunun çözüm yollarını arayacaksınız. Yani burada yaşanılmış sorunun çözüm yolları nelerdir? Bunların araştırması, Ar-Ge çalışması, zaman harcanması. Tabii ki bu onun çözüm yolunu bulmak için Şu kadar zamanda bulursunuz diye bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü kişilere ve o olayın durumuna göre değişir. Onun çözümünü bulduktan sonra üçüncü aşaması ise harekete geçmektir. Harekete geçtiğinizde çözüm yollarının birkaç tane çözüm yolu vardır çünkü o yolları izlediğinizde bu sefer sizin hayatınızdaki o kısır döngüyü kırmaya başlayacaksınızdır. Evet dostlar, hayatımızdaki bu kısır döngüleri, hep aynı tarzdaki kişileri çekme olayını değiştirmek için bu üç farklı ama birbirinden etkili işlemleri yapabilirsiniz. Onları hayatınızda uygulayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar diyelim. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Abone olursanız da daha çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.